Valla ne olduğunu bir bakacağız şimdi onların. Şimdi mükemmel bir dere yatağındayız. Korsan Koyun'dan yeni görüntüler. Yeni bir açıdan, yeni bir bakış açısıyla denize daha yakın bir merkezdeyim şu anda. Kayaların üstünde o küçücük şahıslar bizim arkadaşlarımız. Paylaşalım. Biraz evvel sucuk paylaşıyordunuz.
Evet, sucuklarımız güzeldi.
Ee, beyefendi siz halinizden memnun musunuz?
Hakiki Hamit abi sucuklarından çok memnunuz.
Pardon, reklam yok. Lütfen yayın esnasında canlı reklam almıyoruz. E başkan siz memnunsunuz halinizden.
Reklam amaçlı söylemiyorum.
Arkadaşların memnuniyeti benim memnuniyetimdir.
Bu çok klasik bir laf oldu ama kabul edeceğiz mecburen.
Yeter.
E, duman altı bir kardeşimizle şimdi karşılaştım ben. E, el salladınız siz.
Merhaba hocam.
El salla, el salla misali. Bir kontra ışık var karşımda benim.
Çok güzel bir akşam. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum.
Bu evet.
Ee, kameraman e, mancadan al. Buyurun kameraman bey.
Bir an boşluğa düştüm ben de. Görüntü boşluğa düştü. Beyefendi siz
İyi akşamlar.
ya, akşam mı oldu yoksa? Ha, pardon, pardon, pardon. Beyefendi bakıyorum siz de çok memnunsunuz halinizden.
Evet evet hocam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, siz kömür madenlerinde mi çalışıyorsunuz? Ha. Belli oldu.
Zonguldak.
Peki abim be. Heh. Evet, yeni bir parçaya başlandı.
Lay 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 lo. Seni hiçbir şey lay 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 lo. Unutursam da ben,
Gene görüntülere girmek istemiyorsun Hande. Vallahi billahi. Seni karelere nasıl sokacağız?
unutursam da ben. Lay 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 lo. Hep beraber. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Lay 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 lo. Neşemde sen, hüznümde sen.
Sabahın yedisi. Korsan koyunu sabahın ilk ışıklarıyla çekmeye çalışıyorum. İşte garibanlar. Kaldığım yerden çekime devam ediyorum. Şu anda göstermeye çalıştım. Diğer koyun arkasından görünen makine falan parçası da şeye ait toprak parçası. Önümüzde iki tane kayalık var. Ee, bir dönüşte denizden kamp yerimize gelmeye çalışıyorum. Evet, şurası da bütün görkemli e, ve muhteşem görüntüsüyle Korsan. Rüzgar çok yüksek. Evet, sesimden bazı şeyler duymayacaksınız tahmin ediyorum.